Behey rüzgar, gider isen canana söyle beni. Lütfünde keremi varsa yakmasın böyle beni. Ben bu aşka düş olalı, bana Mecnun dediler. Ben nasıl Mecnunum bilmem, aramaz Leyla beni. Ben bu aşka düş olalı, gönlüm telaşta benim. Sinem sitem bürüdü, gözlerim yaşta benim. Ne dizimde kuvvet kaldı, ne aklım başımda benim. İpsiz bağladı bu felek, bir kaşı yayla beni. Reyhani der, çok kişiler arz eder han olmayı. Hiç düşünmez mi gafiller bir kabristan olmayı? İstemem senden muhtelif tahta sultan olmayı. Kovana köle desinler, yanında eyle beni.